Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dün Twitter adresimden de paylaşmış olduğum rally hissemiz Euro Capital Yatırım Ortaklığı hissesinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, EUQ arkadaşlar neden rally yapacak? Bunu grafik üzerinde dün Twitter'dan da paylaşım yaptım ama burada size detaylı bir şekilde paylaşım yapmak istiyorum. Daha önce hatırlarsanız Uşak hissesi ile ilgili paylaşım yapmıştık. Hatırlarsanız Uşak hissesi tarihi zirve seviyesi 5.80 seviyeleriydi. En yüksek kapanış yaptığı nokta 4.71'di arkadaşlar ve bu 4.71 seviyesini bakın ne zaman geçmiştik? 2023 Ağustos ayında geçmiştik ve bunu ben size YouTube videosunda ve Twitter'da zaten defalarca paylaştım arkadaşlar ve hisse hangi seviyeyi gördü? En yüksek görmüş oldu 14.80 seviyesini gördü. Tabii ki önümüzdeki süreçte yükselişi devam edecektir arkadaşlar Uşak hissesinin. Şimdi hemen EUQ'ya gelelim arkadaşlar. EUQ'ya baktığımız zaman o da henüz rally'nin başında. Önümüzdeki haftalarda aynı Uşak'ta olduğu gibi ve diğer birçok hissede olduğu gibi Euro Capital Yatırım Ortaklığı'nda da artık yükselişin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Hisse 2012 yılı Nisan ayında görmüş olduğu en yüksek seviye 10.50 ve kapanış seviyesi 9.68 arkadaşlar. Hemen burada kapanış seviyesini alalım. 9.68. Bakın şurası kapanış seviyesi arkadaşlar. 9.68 seviyesi kapanış yaptığı, tarihi en yüksek kapanış yaptığı seviye. Aylık grafik şu an için önümüzdeki, buradaki her bir mum bir ayı ifade ediyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman büyük resimde kocaman bir fincan kulp formasyonunun artık kırıldığı ve üzerinde kapanış yaptığını görebiliyoruz. 2012 yılında 9.68 seviyesini kapattık, kapanışı gördükten sonra hisse uzun bir süre düşüş devam ediyor ve hissenin dip gördüğü seviyeler 0.40 seviyeleri, inanılmaz bir rakam arkadaşlar. Daha sonra hisse tekrar yükselişine devam ediyor ve yıl 2021 Haziran 1 Haziran tarihinde hisse en yüksek gördüğü fiyat 9.40 arkadaşlar. Ve bu 9.40 seviyesinde gördükten sonra geri çekilme 3 seviyelerine kadar devam ediyor. Ve ne zaman arkadaşlar? 2023 Ağustos ayında 9.68 seviyesinin üzerinde Tarihi zirve kapanışını yapıyor. Hangi seviyeden? 11.17 seviyesinden ve 17.37 seviyesini gördükten sonra geçen ay bu seviye üzerinde kalıyor ve kapanış 10.10 seviyesinde. Bu ay ise şöyle baktığımız zaman hangi seviyeyi test etmiş arkadaşlar? 9.64 seviyesi, yani 2012 yılında kapanış yaptığı seviyeyi, yani kırmış olduğu direnci test ediyor. Yükseliş onayını alıyor ve artık önümüzdeki süreçte, önümüzdeki haftalarda yükselişini devam ettirmesi beklenir arkadaşlar. Bakın şöyle grafiği açtığımız zaman da burada hemen sarı çizgiyi kaldıralım arkadaşlar. Daha net göreceksiniz. Tepe, düşen trend kırılıyor ve üzerinde kapanış yapıyor. Bu tarz formasyonlarda biliyorsunuz Twitter'da da sürekli paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Fincan kulp formasyonları veya çanak formasyonları, bunu unutmayın arkadaşlar. Bu gerçekten önemli bir bilgidir. Fibonacci seviyesini mutlaka grafikler üzerinde kullanmayı öğrenmelisiniz. Eğer bir kırılım görüyor iseniz bu fincan kulp formasyonu olabilir, toba formasyonu olabilir, çanak formasyonu olabilir veya farklı formasyonlar olabilir arkadaşlar. Ama genelde çanak, fincan, kulp bu tarz formasyonlar veya toba formasyonları görürseniz genelde ilk gideceği nokta Fibonacci 1.618 seviyesi oluyor arkadaşlar. Bakın şu aşağıda, yani TradingView kullanan arkadaşlarımız hemen sol tarafta arkadaşlar. Bakın birincisi çizgilerdir. Bunları bu şekilde sarıya işaretlerseniz, hemen buradaki yıldızı işaretlediğiniz zaman aşağıya favori olarak karşınıza sürekli arama gereği duymazsınız arkadaşlar. Bu bölgede de ben hangi işaret? Fib düzeltmesi, bir de trend temelli fib uzatma var arkadaşlar. Yani bu fib düzeltmesini gene %90 kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü size destek ve direnç noktalarını net bir şekilde gösterir arkadaşlar. Bir fiyat yükselişten sonra düzeltmenin nerede olacağı veyahut da fiyat direnci kırdıktan sonra artık nereye kadar yükseleceğini fib düzeltmesinden çok rahat bir şekilde, eğer destek direnç çizmesini bilmiyorsanız fib düzeltmesinden yapmalısınız. Bakın şurada mıknatısı açtım arkadaşlar. Fib düzeltmesini şu aşağıda favorilerimden aldım. En yüksek tepeye koyuyorsunuz arkadaşlar. Grafiklerde soldan sağa bakın. Yani şu hareketi yapmalısınız arkadaşlar. Hem teknik analiz eğitimi gibi olsun. Gerçekten önemli. Eğer ki fiyatın bakın alım noktasını belirlemek istiyorsanız, yani nereye kadar düşebilir diyorsanız Fibonacci seviyesini soldan sağa yapacaksınız arkadaşlar. Bakın soldan sağa doğru yükseliş alacaksınız. Hangi seviyeden almalısınız? İşte Fibonacci 0.78 786, 0.618, 0.886 bu seviye FIB düzeltmesinde yoktur. Benim kendi aldığım bir değer arkadaşlar. Ve en düşük seviye ise 0.93'müş. Bu seviyenin altına gelmiş. Dolayısıyla <clears throat> bu şekilde fiyatlar nereye kadar geri çekilebilir? Bu şekilde dipten tepeye doğru arkadaşlar bir Fibonacci almanız lazım. Peki fiyat nereye gider? Yani aldıklarımızı nerede satmalıyız? Yine soldan sağa doğru arkadaşlar en tepe noktadan aldım. Dip nokta neresi? Görmüş olduğu en dip nokta yaklaşık şu seviyeler. Yani 0.43 seviyeleri. Şöyle grafiğimize geldiğimiz zaman bakın nereden düzeltme gelmiş? Direnci kırmış. Fincan kulp formasyonunda kırmış. 16.72, bakın 16.72 Fibonacci 1.618 direncidir. Bu direnç seviyesinin üzerinde günlük kapanışlar, haftalık kapanışlar göremiyor iseniz o zaman genelde düzeltme olur arkadaşlar. Nereye doğru? Kırmış olduğu dirence doğru. Kırmış olduğumuz direnç neresiydi? Biraz önce bahsettik, 9.68 seviyesi. Genelde kapanış yaptığı seviye veya iğne attığı seviyeye doğru geri çekilir. Dolayısıyla alıcılar 9.70 seviyeleri, 9.68 seviyeleri ve 10 lira seviyelerinde alım yapmaya başladılar arkadaşlar ve bu seviyeyi test ettikten sonra artık ikinci hareketi bir sonraki harekettir arkadaşlar. Yani bu bölgeden yükseliş Fibonacci 1.618, 16.72, işte tarihi zirve seviyesi 17.37 bu seviyeyi test eder. Kırar. Kırdıktan sonra bu seviyelerde oyalanmaya başlar ve daha sonra bir sonraki hedefi 26.80'e devam eder arkadaşlar. 26.80'den red yer, geri çekilir. Tekrar belki buraya kadar tekrar geri çekilir mi bilemiyoruz ama artık buralarda şu olur arkadaşlar. Yani fiyatlar yükselir, düzeltme yapar, düşen trend kırılır, tekrar devam eder. Yükselir, düzeltme yapar, düşen trend kırılır, tekrar devam eder. Bu şekilde yükseliş devam eder arkadaşlar. Peki nereye kadar devam eder? Şöyle kabataslak baktığımız zaman aylık grafiklerde bir direnç kırılmışsa, uzun yıllar sonra bir direnç kırılmışsa genelde tabii ki buradaki katlama olur arkadaşlar ama katlamayı aldığımız zaman ciddi bir rakam çıkıyor. Yani Euro Capital'in bu kadar yükseliş yapabilecek bir bilançosu olur mu? Pek ihtimal vermiyorum. Yani şöyle aldığımız zaman uzun yıllar 230 seviyelerine kadar devam etmesi beklenir. Yani çok olabilir mi? 23x'lik bir hareket belki 3 sene sonra 4 sene sonra olabilir ama bizim için yakın hedefler bizim için önemli. Yakın hedef 16.72, 17.37 görmüş olduğu tarih zirve seviyesi. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber 26.80, 36 ve 46 seviyeleri potansiyel hedef olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Peki günlük grafiğe geçelim. Şöyle günlük grafiği aldığımız zaman grafiği temizleyelim arkadaşlar. Aylıkta gördük biz bu direnci. Peki alımları nerede yapacağız arkadaşlar? Bu çok çok önemli. Yani siz aylıkta, haftalıkta grafiği incelediniz. Günlük 4 saatlik grafiklerde de alım yapacağınız noktayı belirlemelisiniz. Çünkü desteğe çekilir. Tamam desteğe çekildi, artık ben bu destekten bu grafiği alayım, nasılsa dönüş yapacak değil arkadaşlar. Dönüş yapmayabilir. O desteği kırar aşağı, artık tekrar belki 3 lira 4 lira seviyesine tekrar geri çekilecek, bilemezsiniz. Onun için günlük grafiğe gideriz. Şöyle günlük grafiği aldığımız zaman bizim için burada dikkat etmemiz gereken senaryolar var arkadaşlar. Birinci senaryomuz. Hemen şöyle grafiğimizi açalım. Bakın şuradaki otomatik robotun çizimlerini açtık. Evet, şöyle açtığımız zaman bakın bizim için önemli kriterler. Bir, yükseliş olmuş, düşüş devam etmiş. Ne zamandan itibaren? Ağustos'un 16'sında zirveyi görmüş. Ağustos'un 16'sından itibaren neredeyse bugün Ekim'in 7'si 8'i, dolayısıyla yaklaşık bir aya yaklaşıyor arkadaşlar. 20-25 gündür bir düşüş trendi devam ediyor ve bu düşüş trendin artık kırılımı gerçekleşmiş arkadaşlar ve özellikle pazartesi günü bu seviyenin üzerine doğru atması, bakın bu seviyenin üzerine doğru atmasıyla beraber yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenir. Şöyle baktığımız zaman devam edeceğiz arkadaşlar. Kısadaki hedefi hemen burada aldık. Kırılım noktası yaklaşık burası olacak. Şu bölge ve kırılım noktasına baktığımız zaman net 27 lira 26 lira hedef olduğunu görebiliyoruz. Peki bizi bu kırılım gerçekleşmiş. Peki diğerleri destekliyor mu? Bakın kırılım hacimli bir şekilde gerçekleşmiş. En son düşüşten sonra hacimler oluşmuş ama son iki mumda hacimler ortalamaların üzerinde bir hacim oluşmuş. Bu gayet olumlu arkadaşlar günlük grafikte. Şu an için RSI tarafında pazartesiyi takip etmemiz lazım. Pazartesi günü özellikle buradaki 55 çizgisinin üzerine, yani sarı çizginin üzerine atması gerekiyor. Bakın yükseliş şurada direnci kırdıktan sonra yükseliş sarı çizginin üzerinde MACD al veriyor ve RSI 55'in üzerinde yaklaşık 4.78'den 8.43 seviyesine kadar yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Ve şuraya geldiğimiz zaman bakın burada yükseliş aynı bu şekilde olacak arkadaşlar. Burada kırılımdan sonra bakın burada bir kırılım daha oluyor. RSI nereden dönüyor? 55 çizgisinden dönüyor. MACD ne yapıyor? MACD burada tekrar al veriyor ve yükseliş nerede al vermiş MACD tam? Şu noktada al veriyor arkadaşlar. Yaklaşık 9.06 seviyesinden %100'lük bir hareket yapıyor.
Şimdi RSI bizim ya pazartesi çok çok önemli. 55 çizgisinin üzerine muhtemelen atacağını düşünüyorum. MACD tarafına baktığımız zaman da bakın MACD'de neler olmuş? Mavi kırmızıyı kesmiş arkadaşlar. Günlük grafikte bu çok çok önemli. Bakın en son bu bölgede kesişim olduktan sonra yaklaşık %100'lük bir yükseliş olmuş. Ve uzunca bir satıştan sonra MACD mavi kırmızıyı kesmiş ve buradaki mum, bakın şuradaki mum sıfırın üzerine atmış arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Yani nasıl olmuş? Şuradaki mumun bir benzeri olmuş. Şuradaki mumun bir benzeri olmuş. Ha, tam şu mum biraz yüksek ama diğer iki mumun bir benzeri olmuş ve MACD'yi kesmiş arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Şöyle 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikteki durum nedir? Evet, grafiği şöyle düzeltelim. Bakın 4 saatlikteki grafik de bu şekilde. 4 saatlik trendde kırılım gerçekleşti hacimli bir şekilde ve iki defa şu an için 4 saatlik mumda kırmış olduğu direnci destek olarak test ediyor arkadaşlar. Yani bizim pazartesi günü 11 lira üzerinde kalmamız gerekiyor ve daha sonra yükseliş hareketin devam etmesi beklenir. 4 saatlik grafikte RSI gayet olumlu, güzel bir yerde. MACD kesmiş arkadaşlar, yükselişi destekliyor. Peki bir de dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı birkaç arkadaşımız dün paylaşım yaptıktan sonra hocam henüz kırmadı dedi. Evet, doğru söylüyorlar. Dolar bazlı şu an için bir kırılım gerçekleşmedi arkadaşlar. Şöyle günlük grafiğe de aldığımız zaman bakın günlük grafikte de dolar bazlı henüz kesmedi arkadaşlar. Kırılım gelmedi. Düzeltiyorum. Ben tabii ki genelde şöyle bir MACD burada artık kesişim noktasındayız. Grafikleri incelediğimiz zaman TL bazlı biraz daha erken kesiyor. Dolar bazlı daha sonra kesişimi gerçekleşiyor arkadaşlar. Şöyle fiyatına bakalım. Kapanış 8464. Bir de endeks bazlı bakalım arkadaşlar. XU100 çarpı 8464 dediğimiz zaman burada önemli olan endeks bazlı. Endeksin üzerinde bir getirisi var ve MACD'ye baktığımız zaman aynı kesişim noktasında. RSI tarafında tabii ki biraz önce RSI 55 çizgisine varmamış ama şöyle tepeden baktığımız zaman RSI tarafında kesişimin net bir şekilde gerçekleştiğini görüyoruz. Hatta şuradan da şu tepeden aldığımızda dahi hemen şöyle düzeltelim. Bakalım şuradan, evet. RSI'nin burada da bakın kesişim yaptığını görebiliyoruz. Artık pazartesi günü yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenir arkadaşlar. 11.79 bölgesinde bir direnç noktası var ve önümüzdeki süreçte EUKYO tarafında yükselişin önce 17.30 17-18 seviyeleri, daha sonra da 26 seviyesine doğru devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir de endeksin aylık grafiğine bakalım. Aylık grafikte durum nedir? Şöyle aylığa baktığımız zaman endeks bazlı grafikte daha önce yapmış olduğu iki tepe arkadaşlar. Yani uzun vadede biraz önce hatırlarsanız 46'dan bahsetmiştik biliyorsunuz. Yani bu grafiğin bu şekilde devam etmesinde bakın 42-43 seviyelerine doğru yükselişin, yani ben şuradaki seviyenin test edilmesini bekliyorum. Yani buradaki kapanış seviyesi 44-45 seviyeleri ve tabii ki arada direnç noktaları yok mu arkadaşlar? Var. Bakın bu bölgede 15 lira seviyelerinde direnç var. Üzerinde kalmayı başaramamış. Bu seferki yükselişte mutlaka bu seviyenin üzerinde gün kapanışları hatta haftalık kapanışlar görmemiz gerekiyor. Burada kırdıktan sonra geri çekilmiş ve tekrar yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Eukyo tarafında söyleyeceklerimiz şimdilik bunlar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için mutlaka yorum ve beğeni olarak desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Uşak hissesinde de şu an için son olarak Uşak hissesinde takip eden birçok arkadaşımız var. Uşak hissesinde de şu an için herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Biraz önce Eukyo'da olduğu gibi kırılımdan sonra bakın kırılımdan sonra ne yapmış arkadaşlar? Hemen şurayı düzeltelim. Bakın kırılımdan sonra hemen burada bir kırılım gerçekleşmiş. Yükseliş devam etmiş. Daha sonra bir düzeltme gelmiş. Hemen şu bölgelerde bir düzeltme, kırılım, devam. Bakın bu bölgede bir düzeltme, kırılım, devam. Ondan sonra bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu an için de son hali, en son bunu zaten paylaştık. Kırılım geldi. Yukarı yönde hareketin devam etmesi, yani 17 lira seviyelerine doğru bu şu anda hareket etmesi beklenir arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.